Herkese merhaba, bugün yine bir indie oyunu olan e, Game Jolt üzerinden sizden gelen önerilerle oynadığım Shark Lake Fisherman oynuyoruz. E, köpek balığı gölündeki balıkçı. Köpek balığı gölünde balık tutmak herhalde a, amcanın e, geçindirmesi gereken bir ailesi var, bir evi var. E, o yüzden köpek balıklı gölde balık tutmak zorunda kalmış. Kolay gelsin. E, ok tuşlarıyla oynuyoruz. E, you can only fish. E, sadece böyle suyun köpükçük köpükçük olduğu yerlerden balık tutabiliyormuşum. Eee şey yan yakınlarda köpek balığı varsa veya botun yanındaysa e, köpek şeyler küpürdecikmiyormuş. Konuşamıyorum. Köpürdecikmiyormuş. Köpürdecikmiyormuş. Köpek balıklarından kaçın, seni öldürecekler. İyi balıklamalar. Şey, rastgele. Random. Random. <laughs> Onlar da random demiyorlar herhalde. Random. <laughs> Öyle bir şey olduğunu sanmıyorum onlar. Dur abi, W A S D'ye nasıl balık tutuyorum? Noktacıklarda balık. Ha, space'te tutuyorum balığı. Ha şöyle bir dakika, at atıyorum oltamı. Ha şu büyük yuvarlakta da oluyor herhalde. O, aa yakaladım. Tamam. Yavaş yavaş çözeceğim herhalde. Aa, köpek balığı geliyor. Aa o aa o iki tane köpek balığı. Her yakaladığım bir tane köpek balığı geliyor herhalde. Balık! Köpek balığı. Köpek balığı. Normal balık. Ha gel gel gel. Üç tane, bir tane mi köpek balığı geliyor demek oluyor bu. Çok hızlı konuşuyorum. Köpek balığı. Allah. <laughs> Nefret ediyorum köpek balıklarından. Gerçekte de nefret ediyorum. Oyunda da oyunda da nefret ediyorum. De Dep'ten sonra iyi geldi bu tabi. Dep'te bu kadar köpek balığı yok. Dep'te bu kadar köpek balığı yok. Aa yakalıyorum. yedi tane. yedi tane yakaladım. yedi tane. Var mı arttıran? Aa sekiz. sekiz. Köpek balığı. Aa o. Aa o. dokuz tane yakaladım. Ne? Ne? yetmiş bir tane mi yakalamış? Ne? Ne? What the fuck? Nasıl yetmiş bir tane yakalamış? Nasıl? dokuz tane yakaladım ve kendimi dünyanın en iyi oyuncusu falan sanıyorum şu anda, biliyor musunuz? yetmiş bir tane nasıl yakalamış? Abi bilmiyorum. Ba- bayağı sabır işi. Gerçekten gerçekten sabır işi. Evet, oradan çıkan köpek balığını ben ne bileyim. beş tane dur. Kendi rekorumu kırmam benim için yeterli. Ee, benim için kendi rekorumu kırmam yeterli. Eminim zaten. Ben yine oyunun linkini açıklama kısmına koyarım. Ee, eminim, eminim siz benim oynadığımın beş katını yaparsınız. Çok eminim ki bundan. Hani ben ee, dokuz yaptıysam siz doksan yaparsınız. İçeride bir şeyler mi yanıyor? Dışarıdan mı geliyor ses yine? Ben dokuz yaptıysam eminim siz doksan yaparsınız. Ondan çok eminim. Her oyunda çünkü hepiniz benden daha iyi oynuyorsunuz. Tam bir noob'um. Tam bir noob'um. Hiçbir iddiam da yok zaten.
Balık tutuyorum şu an. Balık tutuyorum. Evet şu an köpek balıklı gölde balık tutuyorum. Evet çok güzel. Gerçekten harika. Her zaman köpek balıklı gölde balık tutmak istemişimdir çünkü. En büyük hayalim buydu. Ve hayalimin önüne kimse geçemez. Sadece sadece bir köpek balığı geçebilir hayalimin önüne. O da beni kıyma yapabilir muhtemelen. sekizdeyim. dokuz oldu. dokuz oldu. Kendi bireysel rekorumu kırmak üzereyim. Nop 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 nop. Yanlış taktikler. Ya nerede var şey? Şurada. Hop tuttum. on bir. on bir benim şanslı sayım. on bir benim şanslı sayım. Balık, balık, balık. Balık! Rastgele! Abi yine yendim ya. Neyse on iki oldu. on beşe kadar yolum var benim. Benim on beşe kadar yolum var. Bir balık. İki balık. Hoppa rastgele. Üç balık. Bak bunu, bunun Türkçe versiyonu yapacaksın. Her tuttuğun balıkta da böyle hoppa rastgele diye ses efekti koyacaksın arkasına. Ben bunu yaparım bak. Ben bunu yaparım. Kendi fikrimi kendim çalarım. Ayda iki yaptım bu sefer. Bu sefer iki yaptım. Gerçekten gerçekten bekliyorum bak sizlerden ee, tutam tutamıyorum ya, bir tane balık tutacağım alt tarafı. Sizlerden e, skorlarınızı bekliyorum. Videonun altına kaç skor yaptığınızı yapın, koyun. Veya şey yapın. Bu videoyu ben aynı zamanda Facebook sayfamda da paylaşıyorum ya. Orkun Işıtmak Facebook sayfamda da paylaşıyorum ya. Orada e, yorum olarak, resimli olarak yaptığınızın screenshot'ını koyun. Daha inandırıcı olsun. Daha inandırıcı olsun, herkes mutlu olsun. Aa, on beş, on beş, on beş yaptım. on beş yaptım. Dünya rekoru kırdım. Dünya rekoru kırdım. Neydi? Kıramadım dünya rekoru. Kıramadım dünya rekoru. Olsun. Kendi çapımda bir rekor kırdım. <laughs> Neyse. Neyse tamam o zaman e, bu oyunu da burada bitirelim. E, beğendiyseniz ve daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her akşam saat yedide yeni video koyuyorum. E, ayrıca her günde YouNow üzerinden canlı yayın yapmaya çalışıyorum. E, YouNow üzerinden de beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Skorlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.